Selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar tüm YouTuber'ların oynadığı oyun döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben biraz fazla oynamış olabilirim. Yani şaşırabilirsiniz. Yani çünkü tüm YouTuber'lar böyle söylüyor. 35 bin dolarım var arkadaşlar. Yine 131 arkadaşlar. <laughs> Dükkan restoran yükseltmeleri 36 arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Anlaştık.
Çok sevinirim valla. Arkadaşlar. Müşterilerimiz hemen geldi. Oo. Hacı siz niye böyle geldiniz? Arkadaşlar şu anda ay yanlış vereceğim ama neyse. Kim ne istiyor onu da anlamadım ki. Tamam şunları verelim. Ay ben dilenciye vermişim. Ama şuna bir meyve suyu. Ay kaçmasın.
Sorun değil.
Arkadaşlar hemen şu turşuluyu verelim. Şu abimize verelim. Dombili abimiz gelmiş. Havalar sıcak olduğu için atletle geziyor. Helal olsun abi. Neyse arkadaşlar. Şu siyah Arap abi. Şu abimize hemen verelim bir dönerlerine falan. Hemen şu abimize de verelim. Ver abim. Arkadaşlar bu arada bayağı şeylerim var. Şunları falan. Turşu istemiyorum Dombili abi.
Zevkle.
Abi al abim. Ay yanlış verdik. Ay benim kafam karıştı ya. Neyse. Ablacım buyur abla. Al ablam. Oo, bayağı kola isteyen var neyse ya. Bu kadar kola isteyen mi olur? İki kişi nar ekşisi istiyor. Dur abi. Hemen geliyor. Al abi. Al abi. Hemen şu abimize de verelim. Arkadaşlar şu anda 3 tane normal durum var. 3 tane normal durum verelim hemen. Hemen. Tipsiz abim. Maymun dedem. Maymun dedeme verek abi. Benim taktığım isimler arkadaşlar bunlar.
Ne istersen.
Şu yavrucuk burada şey yanmış. Gel yavrum. Al yavrum. Sen 2 saattir bekliyorsun. Dilenciye verek. Al abi. Al kaçmasın dilenci. Bir patatesi bir normal istiyor şu abi. Einstein ablam sen yoğurtsuz istiyorsun. Hemen vereyim. Ver abi.
Tabii ki.
Hemen bizim patates kızartması şey. Fransız patatesi yapmamız lazım. Al ablam. Şu anda iki tane normal durum. Ya da üç tane normal durum diyelim. Ay iyi. Neyse. Şu ablaya veririz onu da. Yok bunu değil.
Emrinizdeyim.
Hemen şu ablaya verelim. Sümüklü çocuk. Al sümüklü. Şu abim çok bekledi. Abim 2 dakika bekle ya. Bak seni seviyorum. Sen iyi adamsın. Yoğurtsuz istiyormuş abi. Sakın gitme. Ay basbusa da almamışım hadi. Hacı. Basbusa da almamışım. Hemen şuradan. Bir de turşusuz.
Zevkle.
Şöyle normal. Neyse o da. Şimdi o Fransız patatesimiz yok. Fransız patateslerimiz bir dakika neyse rastgele birini alalım. Siyah Arap abim yine gelmiş. Şimdi Einstein ablamız var. Einstein abla bir kere geldi zaten, niye geri geldin? Doymadım mı abla? Tabii doymazsın. Ömer dönerci Ömer'in dönerlerini. Kaçmasın abi. Hemen şuradan şu basketbolcu abi. <laughs> Ben buna basketbolcu abi diyorum. Tamam. Şimdi basbusalar
Hemen geliyorum.
hadi. Hadi bir dur da. Aa, turşusuz.
Neyse. Onu da turşu isteyene verir. Al kızım, sen bekliyorsun bak. Şu abim bekliyor. Lan bu abi kaç kere geldi hatırlamıyorum ki. Nar ekşisiz istiyor da.
Sorun değil.
İki tane normal dürüm. Ablam iki tane normal dürüm istiyor. Buyur abi. Turşusuz isteyen bir abi. Ay. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Aha, nar ekşisi. Aha, çocuk geldi. Zırlayan çocuk diyeceğim ben buna. Zaten diyorum da. Neyse.
Tabii ki.
Hemen şuradan şu çocuğa da verelim. Kaç tane abla? Bir turşusuz istiyor. Kırmızı saçlı abla. Dur hemen şuradan patates. Patates. Hemen. Buyur ablam. Dilenci abim iki tane patates istiyor. Demek ki patates sevmiyormuş. Ah be abi, niye sevmiyorsun patatesi? Ay, kaçıyordu. Neyse. Dedemize verelim. Abi bu 70 yaşında. Eyvah. Ah be. Aa, niye böyle oldu lan? Ha, arkadaşlar o gene olmuştu ona. Oo, 1066 teklif var ama neyse, biz bunu boş geçelim. Dükkanda ne varmış? Ne varmış?
Fransız patates kutusu açılır, dolar ve kendi yerine gider.
Oo.
Sanki sihir gibi.
Sanki sihir gibi. Tamam, aldık arkadaşlar bu ürünü. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Şu anda bu videoya tam olarak 10 like geldikten sonra arkadaşlar yeni bölümü atacağım arkadaşlar. Sizin desteğinizle. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Öpüyorum gözlerinizden.